Gebze Ticaret Odası olağan kongre sürecinde sandıklar açılmadan önce Başkan Nail Çiler ve odanın genel sekreteri Mustafa Sekin seçimin başlangıcından bitimine kadar rakamlarla gelişmeleri açıkladı.
Burada yasal süreç var. İlçe seçim kuruluna itirazlar var. Daha sonra il seçimle ile var. Daha sonra süreçler bittikten sonra biz organ seçimi yapacağız. Yani Türkiye Odalar Borsalar Birliği delegelerini, disiplin kurulu ve yönetim kurulu seçecek. Daha sonra da mecliste komisyonlar belirlenecek.
Başkanım, ee, peki şu an tek listesiniz, doğru mu?
Tek liste değiliz, öyle bir şey yok. Sandıktan ne çıkacağını bilmiyoruz ki tek liste diyelim.
Ama şu an gördüğüm kadarıyla tek liste gidiyor.
Yani bizim arkadaşlar kendileriyle yarışıyor ama e, bizi üzen bir şey oldu. Birileri fake, fake mavi kırk iki grubun getirdiler, gelişigüzel.
Bir mavi liste gündeme geldi.
Bizim, bizim kendilerimiz bile yazmışlar şirketlerimizi.
Çünkü vardı on beş on altı genç çocuklar dediler.
Ya bizim işte bizim şey, bizi bile yazmışlar o şirketler.
Yazılarına itirazda bulunanlar var herhalde.
Var var var.
Benim haberim yok diye şeklinde.
Var.
Doğru mudur?
Evet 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 evet. Mesela benim kendim yönetim kurulunda olduğum listeyi oraya yazmışlar.
Burada amaç ne Çiler Başkan?
Amaç seçime gölge düşürmek. Güzel giden bir ortam.
Kaos ya.
Evet evet güzel giden bir ortam. Ama başaramayacaklar çünkü yirmi dakika sonra her şey açıldı. Herkes gördü Gebze'de nasıl bir seçim yapıldı. Gebze Türkiye'nin sanayide başkenti.
Kaç kişi oy kullanma hakkı var?
Hepimize. on bin beş yüz.
on bin beş yüz e, oy kullanma hakkı var.
on bin beş yüz. Evet.
Buradan seçilecek olan komite, meslek komitesi, T O B üyesi rakamını alabilir miyiz?
Şöyle toplamda bizim on iki meslek grubumuz bulunmakta. doksan altı meclis üyemiz, iki yüz otuz dört meslek komite üyesi bulunmakta. Nasip olursa bu ilk seçimlerimizden sonra ayın on ikisi itibariyle de yönetim kurulu seçimlerimiz var. Tabii bu süre zarfında da yine meslek komite başkan ve başkan yardımcılarının seçimleriyle meclis başkan ve yardımcılarının seçimi söz konusu olacak. Gördüğünüz gibi oldukça canlı, katılım yüksek, e, hemen hemen her komitede oldukça yüksek sayıda oy kullanan söz konusu.